Lefif fiilin emir çekimiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Emir çekimini de anlatıp bugünkü dersimizi bitireceğiz inşallah. Evet, lefif fiil içerisinde iki tane illet harfi bulunan fiildi. Bu iki illet harfi asli harflerinden olması gerekiyor. Ve bu iki illet harfi eğer birbirine yakın olursa aynel ve lamel fiilinde olduğu gibi, tavadaki gibi, o zaman buna lefifi makrun adını veriyoruz. Birbirine uzak, biri fael harfi, biri lamel harfinde olursa ona da lefifi mefruk adını veriyoruz. İkinci baptan gelen tava yatfi fiilinin emri hazır çekimini göreceğiz. Emri hazırlar tabii ki muhataptan yapılır. Biz gaib ve gaybe emretme çekimini yapmıyoruz arkadaşlar. Onu yapmak için müzari fiilin başına bir lam getireceğiz. Tava yatfi, li yatfi. Cezim emir fiillerin tamamı meczum olduğu için cezim alameti olarak illet harfi düşecektir. Liyatfi, liyatfiya, liyatfu şeklinde. Ama biz emre hazır çekimini yapacağız. Müzari fiilden yine emre ulaşacağız. Yetvi, tava, yetvi. Ne yapıyorduk? Kural gereği illet harfini hasfediyorduk. Eğer şey illet harfi diyorum, özür dilerim. Başındaki muzarat harfini hasfediyorduk. Muzarat harfinden sonraki harfin harekesi varsa herhangi bir elif bir şey getirmiyoruz. Ama harekesi cezimse, sükünse, sakinse, okunmuyorsa bir elif getiriyoruz. Aynel harfinin harekesine göre de elifi harekeliyoruz. Aynel harfinin harekesi esre olduğu için elifi esre ile harekeliyoruz. Esre veya fetha olsaydı yine esre ile harekeleyecektik. Sadece ötre olsaydı ötre ile harekeleyecektik elifi. Emir fiiller meczum olduğu için cezim yapmamız lazım. İlletli fiillerde de cezim alameti olarak illet harfini düşürürüz, hasfederiz. Tava yatfi emri hazırı itfi şeklinde gelir. Ente itfi, sen katla. Bunun faili tahtında entedir arkadaşlar. Faili tahtında entedir. Entuma itviya, itvi, itviya, siz ikiniz katlayınız. Entum itvu, siz erkekler katlayın. İtvu, itvi, itviya, itvu şeklinde. E, cemi de arkadaşlar faili vav'dır. Tesniye de faili eliftir. Yine enti, ente zamirinin geldiği müfret, müzekker, muhatap sığgasının geldiği sığgada fail gizli müstetir, tahtında entedir.
Enti zamirinde fail burada gizli değil arkadaşlar. Enti zamirinde fail y'dir. İtvi, itviya, itvu, itvi, tesniyede itviya, cemide itvine şeklinde geliyor. Evet, burada illet harfiyle nunun nisfe faili çakışmadığı için her ikisi de geliyor. İllet harfi de geliyor. İtvine. Evet, sizler, siz bayanlar katlayın. İtvi, itviya, itvu, itvi, itviya, itvine. Buradaki sadece müzekker muhatapta fail müstetir gizli entedir. Diğerlerine kırmızıyla gösterdiğimiz yerdir failler arkadaşlar. Lefifi makrun dördüncü baptan kaviye yakvanın emri hazırına bakalım. Kaviye yakva emri hazırı ikva. Yine aynı şekilde buradaki yakvadan y'yi attık. Başına bir elif getirdik. Aynel harfi arkadaşlar fet olduğu için elifi esreyle harekeledik. Emir fiiller meczum olduğu için cezim alameti olarak illet harfinde düşürdük. İkve oldu. Kaviye yakva ikve. Sen güçlü ol. İkve, ikve ya. İkve de fail tahtında ente. İkve ya fail elif. İkvev. İkve, ikve ya, ikvev. Burada ikvev olarak geliyor. Sizler, siz erkekler güçlü olun. Fail vav, illet harfi y'yi hasfettik çakıştığı için. İkvey fail buradaki y. Evet. Yine burada e, ikvey'deki y ile ikva'daki illet harfi çakıştığı için o y'yi hasfettik arkadaşlar. İkveya, bakın burada çakışma olmadığı için hem illet harfi y hem de fail elif gelmiştir. İkveya, ikveyne, siz bayanlar, cemi müennes muhataba sığgası, siz bayanlar ne yapın? Güçlü olun. Entunne ikveyne. Evet, ikva, ikveya, ikvev, ikvey, ikveya, ikveyne. Emir sığgasında tek müstetir zamir sadece nerededir arkadaşlar? Ee, ikva yani müzekker muhataptadır. Faili entedir. Diğerlerinde kırmızıyla gösterdiğimiz yer. Lefifi mefruk çekimine, emir çekimine bakalım. Vaka yaki vakyun vikayetun, korumak, sakınmak, himaye etmek. Evet. Vaka yaki emri hazırı kı geliyor arkadaşlar. Vaka yaki. Y'yi hasfettik. Bakın kafın harekesi var. O yüzden başına herhangi bir elif getirmiyoruz. Getirmemize gerek yok. Emir fiiller meczum olduğunu söyledik. Bunun cezim alameti olarak illet harfini düşürüyoruz. Hem baştaki y hem sondaki y gitti. Ne kaldı? Gı.
Bak tek başına bir fiil, bir kelime yani. Bir harf gibi görünse de bir kelimedir. Koru demek, faili tahtında entedir. Sen koru. Ente gı. Gıya siz ikiniz koruyun. Faili elif çakışma olmadığı için illet harfi de gelmiş. Ku sizler koruyunuz. Ku evet. Gı gıya ku enfusekum. Sizler koruyunuz. Gı sen bayan koru. Gıya siz ikiniz iki bayan tesniye müennes muhataba koruyun. Gıyne siz bayanlar koruyun. Entünne gıyne failin nun. Gı gıya ku gıy gıya gıyne. Gı gıya ku gıy gıya gıyne şeklinde çekim yapılıyor. Lefifi mefruk olan veka fiilinin emri hazırında arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, e, azıcık bilgilerimizle arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla anlatmaya çalıştık. E, çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak Arapçaya olan azim gayretimizi ziyadeleştirerek fehmimizi de ziyadeleştirsin. Anlamayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar.